Banaz'da asılan Pir Sultan'ın ve günümüze kadar Yezid soyunun devlet zulmüne karşı onurluca ve başı dik ölüme meydan okuyan tüm hak aşıkları ve özgürlük neferlerinin mücadelesine saygıyla aşkı niyazlarımı sunuyorum. Sevgili canlar, Alevilik özgür, paylaşımcı, sevgiye ve ortak yaşama dayalı bir öğretidir. Aleviliğin içinde bütün inançlar ve kültürler sığar ancak Alevilik hiçbirine sığmayacak kadar derin bir felsefedir. Bir ummandır. Hızır Şah-ı Merdan Ali'dir ya da Şah-ı Merdan Ali'nin darda kalanlara, zorda kalanlara, sıkıntıya düşenlere yardımcı olması için gönderdiği yanı başımızdaki temsilcisidir. Hızır bizim için toplumsal yaşamdaki adalet ve güvencenin sembolü olmuştur. Haksızlığa uğrayanlar Hızır'a sığınır. Birlikte dünümüzü, günümüzü ve geleceğimizi aşk ile örmek, lokmamızla aşkı ve emeği paylaşıp bir olmak yolunda gayret göstermek muradındayız. Her deyişle kutsal bir kitap derinliğinde olan ulu ozanlarımız, pirlerimiz, bilimin, tarihin ve mantığın ışığında yolumuzu aydınlatmaktadır. Onlara aşk olsun. Yolunuz kaim, ışığınız daim olsun. Emekleriniz halk ve hak divanına yazılsın. Hızır yardımcınız olsun, aşkı niyazlarımla.